Merhaba sevgili öğrenciler. Keyifli Okul kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda hızlı okuma çalışması yapacağız. Bu videodaki okuma metinlerini bol bol tekrar edelim. Yaptığımız tekrarlar okuma hızımızı artıracaktır. Okumamız hızlanacaktır. Değerli öğrenciler, metni önce yavaş bir hızda, sonra hızımızı artırarak okuyalım. Sizler de hazırlamış olduğumuz hızlı okuma metinlerini videonun sesini kısarak okuyabilirsiniz. Haydi başlayalım. Hasan, Hasan, olma. Hasan, hasta, olma. Hasan, huysuz, hasta, olma. Hasan, huysuz, bir hasta, olma. Hasan, hiç, huysuz, bir hasta, olma. Hasan, huysuz, bir hasta, olma. Hasan, huysuz, hasta, olma. Hasan, hasta, olma. Hasan, olma. Hasan. Değerli arkadaşlar, şimdi hızımızı artırarak okuyalım. Hasan, Hasan olma. Hasan, hasta olma. Hasan, huysuz, hasta olma. Hasan, huysuz, bir hasta olma. Hasan, hiç, huysuz, bir hasta olma. Hasan, huysuz, bir hasta olma. Hasan, huysuz, hasta olma. Hasan, hasta olma. Hasan, olma, Hasan. Işıl, Işıl iç, ışıl çayı iç, ışıl ıhlamur çayı iç, ışıl ılık ıhlamur çayı iç, ışıl ıhlamur çayı iç, ışıl çayı iç, ışıl iç, ışıl. Değerli arkadaşlar, şimdi hızımızı artırarak okuyalım. Işıl, ışıl iç, ışıl çayı iç, ışıl ıhlamur çayı iç, ışıl ılık ıhlamur çayı iç, ışıl ıhlamur çayı iç, ışıl çayı iç, ışıl iç, ışıl. İlker, İlker ol, İlker insan ol, İlker iyi insan ol, İlker iyi kalpli insan ol, İlker iyi kalpli bir insan ol, İlker iyi kalpli insan ol, İlker iyi insan ol, İlker insan ol, İlker ol, İlker. Değerli arkadaşlar, şimdi hızımızı artırarak okuyalım. İlker, İlker ol, İlker insan ol, İlker iyi insan ol, İlker iyi kalpli insan ol. İlker iyi kalpli bir insan ol. İlker iyi kalpli insan ol. İlker iyi insan ol. İlker insan ol. İlker ol. İlker. Müjde. Müjde yaptı. Müjde jest yaptı. Müjde jüriye jest yaptı. Müjde Japon jüriye jest yaptı. Müjde jüriye jest yaptı. Müjde jest yaptı. Müjde yaptı. Müjde. Değerli arkadaşlar, şimdi hızımızı artırarak okuyalım. Müjde. Müjde yaptı. Müjde jest yaptı. Müjde jüriye jest yaptı. Müjde Japon jüriye jest yaptı. Müjde jüriye jest yaptı. Müjde jest yaptı. Müjde yaptı. Müjde. Kenan. Kenan girdi. Kenan kedi girdi. Kenan kara kedi girdi. Kenan 40 kara kedi girdi. Kenan kanala 40 kara kedi girdi. Kenan 40 kara kedi girdi.
Kenan, kara, kedi, girdi. Kenan, kedi, girdi. Kenan, girdi. Kenan, Kenan. Kenan girdi. Kenan kedi girdi. Kenan kara kedi girdi. Kenan 40 kara kedi girdi. Kenan kanala 40 kara kedi girdi. Kenan 40 kara kedi girdi. Kenan kara kedi girdi. Kenan kedi girdi. Kenan girdi. Kenan. Sevgili arkadaşlar, hızlı okuma etkinliğimizi tamamladık. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.